Venedik Sütunu, Lefkoşa, Atatürk Meydanı'ndaki yani Sarayönü Meydanı. Gri granitten yapılmış olan Venedik sütunu dikili taş Venedikliler tarafından Salamis harabelerinden getirilerek Kıbrıs'taki egemenliklerin bir simgesi olarak şimdiki Sarayönü Camisi'nin avlusuna dikilmiştir. O sırada caminin olduğu yerde Karmelita Kilisesi, bu kilisenin önünde ise büyük bir meydan bulunmaktaydı. Osmanlı döneminde bu sütun bulunduğu yere devrilerek orada bırakılmıştır. yirmi ayak yükseklikte ve yetmiş santim çapındaki sütun İngiliz sömürge döneminde şimdiki yerine sekiz Şubat iki Ağustos bin dokuz yüz on beş tarihleri arasında dikilmiş, tepesine de bakır küre yerleştirilmiştir. Sütunun oturduğu altıgen kaidesindeki altı adet İtalyan ailesi armasından sadece beş tanesi günümüze kadar gelmiştir. Şimdiki yerimiz ise Saint Nicholas Kilisesi, Lefkoşa. Milattan sonra on dördüncü yüzyılda milattan sonra altıncı yüzyıla ait Bizans kalıntıları üzerine Saint Nicholas Kilisesi adıyla Gotik nizamda kesme taştan inşa edilmiştir. Milattan sonra on beşinci yüzyılda Venedik döneminde Ortodokslar tarafından Metropolit Kilisesi, Başpiskoposluk Katedral Kilisesi, Meryem Ana Kilisesi ve Rum Kolej Kilisesi olarak kullanılmıştır. Osmanlılar döneminde daha çok tekstil ürünlerinin satıldığı bir çarşı ve depo işlevi görmüştür. Kuzey kapısı üzerindeki taş işçiliği Saint Sofia Katedrali'nin batı kapısı ise benzerdir. Bu nedenle Kıbrıs'taki geç gotik döneme milattan sonra on dördüncü yüzyıl tarihlenmektedir. Uluslararası bir ekip tarafından yapılan restorasyonun tamamlanmasının ardından iki bin on yılında Kültür Sanat Merkezi olarak hizmete sokulmuştur. Bir sonraki durağımız Büyük Hamam, Lefkoşa. Günümüzde çalışır durumda olan Büyük Hamam'ın Saint George de Paulins adındaki eski bir Latin kilisenin kalıntıları üzerine veya kilisenin kalıntılarından yararlanılarak inşa edildiği öne sürülmektedir. Kuzey girişindeki işlemeli gotik tarzı kemer Lüzinyan dönemine aittir. Yapının bir özelliği de bina zemininin yoldan iki üç metre kadar aşağıda kalmış olmasıdır. Geçirdiği restorasyonun ardından iki bin on yılında yeniden hamam olarak hizmete açılmıştır.
Şimdi ise Kıbrıs Devlet Demiryolları. İngiliz sömürge dönemi adada çeşitli endüstriyel faaliyetlerin başladığı dönemdir. Adada yüzyıllar sonra yeniden bakır madenlerinin işletilmeye başlaması bu faaliyetlerden en önemlisidir. Bakır başta olmak üzere çeşitli maden ve minerallerin yanı sıra Trodos dağlarındaki kaliteli keresteler ile adanın çeşitli noktalarındaki yıkıntılardan toplanan taş blokların taşınması ciddi bir sorun oluşturmaktaydı. Bu nedenle adanın yeni yöneticileri adada bir demiryolu yapılmasını gerekli görmüşlerdir. Demiryolu doğuda Gazi Magosa Limanı'ndan başlamakta, Lefkoşa üzerinden Güzelyurt, Lefke ve son olarak Trodos Dağları'nın kuzey eteklerinde Evkohu'da sona ermekteydi. Demiryolu inşaatı bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz elli bir yılları arasında dört etapta tamamlanmıştır. İlk seferini yirmi bir Ekim bin dokuz yüz beş yılında gerçekleştiren Kıbrıs Devlet Demiryolları bin dokuz yüz elli bir yılına değin hizmet vermiştir. Kömürle çalışan buharlı lokomotiflerin kullanıldığı demiryolu ile yaklaşık elli yıl boyunca toplam üç milyon yüz doksan dokuz bin dokuz yüz otuz dört ton yük ve yedi milyon üç yüz kırk sekiz bin altı yüz kırk üç yolcu taşımıştır. Neredeyse tamamı bugün Kuzey Kıbrıs sınırları içerisinde kalan demiryolundan günümüze sadece bazı istasyon binaları ile artık gözden uzak kalan bazı köprü ve menfezler ulaşmıştır. Seferlerin sona ermesiyle yıllarca ada halkına hizmet etmiş olan bir numara lokomotif Gazi Magosa'da Fazıl Polat Paşa Bulvarı'nda eski istasyon binasının bahçesine yerleştirilmiştir. Toplam otuz dokuz istasyon veya durağın bulunduğu güzergah üzerinde sadece Gazi Magosa, Lefkoşa, Güzelyurt istasyon binaları günümüzde görülebilmektedir. Yük ve yolcu taşımasının yanı sıra bazı istasyonlar Kıbrıs Devlet Demiryolları İkinci Dünya Savaşı sırasında müttefik askerlerinin taşınmasında da kullanılmıştır. Ayrıca telefon merkezi, telgraf ofisi veya postane olarak kullanılmış ve canlı ticari mekanlar olarak işlev görmüştür. Postane Lefkoşa. bin dokuz yüz yirmi beş yılında postane olarak inşa edilen bina bin dokuz yüz altmış dört bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında Bayrak Radyo Televizyon Kurumu tarafından kullanılmıştır. B R T'nin yeni binasına taşınmasının ardından restore edilen bina yeniden postane olarak hizmet vermeye başlamıştır.
Bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Kuzey Kıbrıs'ın geri kalan tarihi yerlerini inşallah canlı canlı sizlere video çekip sizlerle beraber olacağız. Abone olmayı unutmayın. Esen kalın.